Uzun süredir yurt dışında yeni şarkısı Peşimde için çalışan ve bugün izleyiciyle buluşan Kerimcan Durmaz, klibin sonunda kadın kılığına girerek Sharon Stone meşhur pozunu verdi. Uzun süredir bu şarkı için heyecanlı olduğunu söyleyen Kerimcan Durmaz, Spotify'da platformunda yayınlanan şarkısını Instagram ve Twitter hesaplarından yaptığı paylaşımlarla sevenleriyle paylaştı. Bugün klibi YouTube'da yayınlanan Kerimcan Durmaz, şarkısı kadar klibiyle de gündem oldu. Kendi makyaj markası bulunan ve bu zamana kadar birçok kişiye makyaj yapan Kerimcan Durmaz, klibin sonunda mini taş ve tüy detaylı elbisesiyle pembe uzun saçlarıyla poz verdi. Durmaz'ın verdiği bu poz, dünyada ünlü yıldız Sharon Stone Temel İçgüdü filminde verdiği poza benzetildi.